Evet, bugün Survival'ın 4. sezonuna başlayacağım. S4 Survival. Seed'i öğrenmenizi istemiyorum çünkü zaten Seed argo. Neyse. Tamam, <laughs> devam edelim. Evet. Zorluğu da zora ayarladım. Şimdi dünyayı oluşturuyorum. Bu arada bu dünya God Seed. Seed'i de aşarım bu arada. Çünkü şöyle bir şey var bu arada. Hilesiz Seed'in komutunu girebiliyoruz. Mesela seed diye bir komut var. Bu yüklensin. Siz de test edebilirsiniz. Böyle bir komut var. Şöyle slash seed. Gördüğünüz gibi hilesiz böyle bir komut var. Gördüğünüz gibi bu seed'e girebilirsiniz. Neyse. Şimdi bu seed God Seed nedeni yakınlarda bir yerde yani tüm biyomlar var. Bu arada benim ilk yapacağım şey odun kırmak olacak. Çünkü buraya devasa bir heykel dikmek istiyorum. Ama taşlardan. Spawnımız devasa bir heykel olsun ama altıda kılıç yapmamız lazım. Yani nasıl yapacağız? Neyse, taş heykelin üstünde doğmayalım. Yani neyse, ben biraz kasılıp geleyim. Bu seed'in tek sıkıntısı köy yok bu arada. Aa, fidan düştü. Tamam. Neyse, ben taş eşyalara geçeyim. Hatta altımda demir varsa onları da alırım. Abi yakında mağara var. Yakında mağara var. Örümcek sesi geldi. 1, 12. Bir fırın da yapmak istiyorum yani. Bu arada abi 8 katman ne aa? Yani 8 katman çıktı ha. Ya üstümü kapadım yanlışlıkla. Neyse, ben o zombilere sonra bakarım. O halde şimdilik dur, ilk önce şey yapmam lazım. Hatta direkt şeyi açalım. Tamam. Bir de abi neydi? Fırın. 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 Şimdi ne taraftaydı unuttum. Ondan bir test dünyasına gireceğim. Çünkü bir tarafta mansion var. Test dünyasından bakabilirim. Ama yani hilesiz olması için maalesef böyle yapmalıyım.
Neyse, East'e gitmeliyiz mecbur. Tamam. Lan yanlışına girdim. Neyse, devam edelim. Şöyle. East'te bu arada ganimetler. West, East. Bizim bu tarafa doğru ilerlememiz lazım. Bu arada Seed'e baktım. Mansion falan silinmiş. Neden bilmiyorum. Vallahi yok. Mansion yok ama diğer şeyler var en azından. Neyse. Oo abi kömür. O halde ben uygun bir yolu bulup yani gezeceğim biraz. Gezdikten sonra da devam ederim. Reke devam ederim yani. Öyle söyleyeyim. <laughs> Niye F1 açtım bilmiyorum. Şimdi size şöyle bir gelişmeden bahsedeyim. Koyun eti buldum 6 tane. O yüzden beni videoya başladığımda full açlıkta görürseniz şaşırmayın. Ve ganimete geldik. Yani en azından şurası ganimet. Bir yandan burada da okyanus var. Yani okyanusu açılıp demir de bulabilirim. Ben şu adada yaşayacağım. Biraz da odun topladım. Böyle. Demir buldum bu arada. Kaç tane? 2 galiba. O. İyi tamam. 2 3 4. O tamam, tamam, tamam daha yok. Varmış. Neyse ben biraz daha demir toplayayım o halde. Şöyle topladığımı göstermek için açıyorum bu arada Rec'i. Recorder'ı. Yoksa açmam. Yani sizi yormak istemem de kanıt yani. Hile yapmadığımın kanıtı. Alsam. Neyse kapatayım. Tamam, ilk gecemizi geçirelim o halde. Sü. Bu arada baklava 345'miş ha. <laughs> 556 diye hatırlıyordum. Mağaradan çıktım. Demirleri pişiririm. Ondan kömürüm gidebilir. Bu arada ben full ağaçların üzerinde Tarzan gibi geldim ha. O. Buradan tırmanmak eğlenceli de ben niye yapamadım? Tırmanamadım ya. Neyse. Bu arada ben bayağı koyun avladım ha. Şurası bizim adamız olacak. Şurası. Çok güzel. Bence iyi bir ada. Bir tane de bambu alırsam güzel olacak ve tam da istediğim gibi bambu var. Vallahi mükemmel bir şey. Seed. Zaten tabii ben dünyadan daha çıktığım için daha önce.
Neyse ben ev yapma kısmına geçeyim o halde. Bu arada arkadaşlar altta iskelet var. Haberiniz olsun. Yatak, clutch. Buraya nasıl koyayım abi? Yani koyulamıyor zaten. Atamadım o yüzden. Yoksa zaten koyamamıştım bu arada. Neyse. Şimdi atılır mı? Attım. Neyse. Bu gereksiz bir yer. Neyse ben biraz daha bambu kıracağım. Çünkü evde çoğu ağaç türünü kullanmak istiyorum. Şu arkadakini de kıracağım. Vallahi buradan clutch'ı yapamazsam ölürüm. O kadar da değil. Neyse zaten sağ tıka tıkladım da yapamadım. Evet, iskelet dolaşıyor gördüğünüz gibi. Bu yüzden benim net ilk önce kalkan yapmam lazım. 7 demirim var. Bir kalkan, bir balta, bir de kılıç yapabilirim. Çok iyi aslında ya. Abi cam cam cam. Cam değil ya bunlar. Ham madde, kum. Bunlar camın ham hali. Ben dersinde bunu işlemiyoruz, o da başka. Neyse. Neyse ben tekne yaptım, gidiyorum şu anda. Adamı. Burası mıydı? Burasıysa oho. Papağanı da evcilleştiririm. Yani otları hepsini yolup papağan evcilleştiririm. Evet, bura bizim adamız. Ağaçlar da bizim. Yok ederim sonra. Abi ben evin kıyısına kuracağım evi. Ama ilk önce craft etmemiz gereken şeyler var. Yarısını craft edelim. Sonra meşe merdiven, meşe basamak yapalım birer tane. Şöyle bunların da yarısını yapalım. Bunların da yarısını yapalım. Bunları zaten varmış ya bayağı. Abi ben kuş merdiven kullanayım en iyisi şöyle. Geri kalan da basamak olsun. Bunlardan full basamak yapacağım. Basamakları iyi duruyor. Meşe basamaklar da iyi duruyor. Bir daha biraz daha çubuk yapalım. Bambu da topladım. Çünkü bambu odunu yapmak istiyorum. Ama abi bu kadar az bambuyla bir şey yapamam. Dönüştürsem de bir şey yapamam. Dur ya, siz ne arıyorsunuz? Neyse bu kadarcık bambu tahta bir işe yaramaz. Sonra bir de crafting koyalım. Çünkü ben bir şey yapacağım.
Şimdi uyandım. Şöyle bir şey yapacağım. Şunları kır abi. Bunlar yok. Bunları kullanmayacağız. Plan değişikliği yaptım. Şöyle. Ben normal odun yapmayı unutmuşum. Neyse şunları çevirelim bari birazcık. Ondan basamakları da normal odun gibi kullanacağım aralarda. Hop. Sonra bu ildim bir tık kötü bu arada. Böyle iki tane. Ben şöyle diğer temelleri atayım. Şunları koyacağım. Bu katmanları eşit yapmam lazım. Şöyle. Abi şey var mı? Tamam var. Şey gibi duruyorlar. Yani sonra dur. Bundan kullanmayacağız. Meşe kullanacağız geriye kalanında. Neyse ben ayarlayayım bunları. Arkadaşlar şimdi konsept böyle. İki tane bundan. Sonra ilk bundan. Sonra iki tane basamak. Sonra tekrar bundan. Maalesef bu böyle olacak. Ama boş verelim. Neyse ben ana slota daha doğru düzgün şeyler almalıyım bence. Bu arada bir yandan benim demirler pişiyor. Evet iki tane bundan. Sonra buralar şey. Geriye kalan da böyle işte. Buraları da şey tabii ki. Meşe basamak. Tamam. Bu da kırıldı kırılacak ha. Kırılsa da mutlu olurum bu arada. Cım. Hadi kırılsın. Çünkü demir baltaya geçeceğiz. Neyse tamam. Konsepti tamamladık. Bir de ilk defa bu arada bu şekilde build yapıyorum. Valla yapabilir miyim bilmiyorum da. Neyse. Benim biraz daha huş basamağa ihtiyacım var. Çünkü abi net yetmedi. Neyse ben buraları yaparım işte. Neyse demir eşyaları da aldım bu arada. Ben şunu... Tamam. Neyse o halde devam. Biliyorum çok iyi durmuyor. Özellikle şurası hiç iyi durmuyor. Orayı düzelteceğim. Neyse ben kırdım biraz şey. Huş. Gelişimi göstermek istedim. Her adımı göstereceğim. Yani böyle. Galiba 2 satır yapabileceğim. Hatta 3 satır yaparım çünkü dörtlü bunlar. Böyle bir ev yaptım. 2, 3.
3. Aman. Koyamadım bir türlü. Abi speed bridge yapıp nasıl koyamadım? Neyse. O halde yatağımızı da deniz manzarasına koyayım. Mükemmel oldu bence böyle. Neyse, güzel. Böyle bir ev oldu. Ne ara bu kadar kum topladım? Ya. Neyse. Bu şekilde oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Çatıya da çıkabiliyoruz. İyi olmuş o da. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bye.